Bu ünitede bütünleyici ilkeler ele alınacak ve Atatürkçülük ilkesi hakkında bilgi edinilecektir. Bütünleyici ilkeler. Atatürkçü düşünce sistemini oluşturan Atatürk'ün temel ilkelerini çeşitli yönleriyle destekleyen ve tamamlayan ilkelere bütünleyici ilkeler denir. Milli egemenlik. Egemenlik veya hakimiyet kelime anlamı itibariyle hükmeden, buyuran, buyruğunu yürütebilen üstün güç demektir. Milli egemenlik ise bütün alanlarda karar verme yetkisinin milletin ya da milleti temsil eden bir tüzel kişiliğin elinde olması, dolayısıyla millet adına verilecek kararların yine millet tarafından verilmesi demektir. Amasya Genelgesi, Erzurum ve Sivas Kongreleri, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması ve 20 Ocak 1921 tarihli Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'ndaki egemenliğin kayıtsız şartsız millete ait olduğu ilkesinin kabul edilmesi ve yürürlüğe konulması bu konuda önemli dönüm noktalarıdır. Ayrıca milli egemenlik demokrasinin temel şartı olarak bütün demokratik ülkelerde devlet yönetiminde devlete yön verirken aynı zamanda devletin fonksiyonlarının oluşmasını da sağlar. Bu açıdan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurumsal yapılarının oluşmasında ve inkılapların gerçekleşmesinde milletin iktidarı elinde bulundurması büyük kolaylıklar sağlamıştır. Sonuç olarak Atatürk, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açarak en büyük ideali olan milli egemenlik prensibini devletin temel unsurlarından biri haline getirirken, hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir ifadesiyle de hükümranlık hakkını sadece Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne vermiştir. Bu ifadenin anayasada yer alması, milli egemenliğin hukuki anlamda güvence altına alınmasını sağlamıştır. Milli egemenlik ilkesi, devlet yönetiminde en yüksek gücün millete ait olduğunu göstermesi sebebiyle cumhuriyetçilik ilkesini tamamlar. Tam bağımsızlık. Bağımsızlık, bir devletin başka bir devlete veya uluslararası bir kuruluşa tabi olmaması ya da bağlı bulunmaması demektir. Milli bağımsızlıksa, bağımsızlığın milletçe benimsenmesi ve amaç edinilmesidir. Türk milleti, karakteri itibariyle tarihin her devresinde tam bağımsız yaşamaya büyük önem vermiş ve bu uğurda canını feda etmekten çekinmemiştir. Son olarak milli mücadele adını verdiğimiz savaşı da bu ilkenin gerçekleştirilmesi için yapmış ve her türlü zorluğa rağmen tam bağımsız bir Türk devleti kurmayı başarmıştır. Zaten milli mücadelenin parolasının ya istiklal ya ölüm olması onun bağımsızlık konusundaki düşüncesinin en açık bir ifadesidir.
Türk milletinin tam bağımsız yaşama arzusu, milli bağımsızlık ilkesini gerekli kılınmıştır. Ayrıca Türk milleti, kendi karakterine uygun olan ve tam bağımsızlığı öngören bu ilkeyi her zaman benimseyip destekleyerek ona millilik vasfı da kazandırmıştır. Milli sınırlar içerisinde milli egemenliğe dayalı bağımsız bir devlet olarak varlığımızı sürdürmek için her türlü fedakarlığı her an yapmaya hazır olmak Atatürk'ün tam ve milli bağımsızlık ilkesinin bir gereğidir. Milli birlik, beraberlik ve ülke bütünlüğü. Milli birlik ve beraberlik, milletçe birliği, beraberliği, bir arada yaşamayı ve bütünlüğü ifade eder. Bu ilke aynı zamanda Türk milletini oluşturan kişilerin sevgi ve saygı duygusuyla birbirlerine bağlanmasını ve ortak amaçlara yönelik olarak varlığını devam ettirmesini amaçlar. Atatürk'ün milliyetçilik anlayışının temelinde milli birlik ve beraberlik vardır. Ona göre milli varlığın temeli milli şuurda ve milli birliğe sahip olmaktadır. Bu sebeple milli birlik ve beraberlik ilkesi devletin kuruluşu ve milletin huzur ve refah içerisinde yaşayabilmesi için Atatürk'ün önemli üzerinde durduğu ilkelerden olmuştur. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ülkesi ve milletiyle bölünmez bir bütün olduğu düşüncesinden hareket eden bu ilke, milliyetçilik ilkesini tamamlar. Yurtta sulh, cihanda sulh. Yurtta sulh, cihanda sulh ilkesi, bir taraftan yurt içinde huzur ve sükûnu sağlayarak güven içinde yaşamayı amaçlarken, diğer taraftan da uluslararası barış ve güvenliği hedef alır. Milli mücadele döneminden itibaren izlenen dış politikanın temelini teşkil eden yurtta sulh, cihanda sulh ilkesi, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasından sonra da aynı şekilde üzerinde durulan bir dış politika prensibi olmaya devam etmiştir. Atatürk tarafından yapıcı, tutarlı ve akılcı bir dünya düzeninin var olmasını sağlamak maksadıyla ortaya konulmuş olan bu ilke, aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti'nin barış içinde kalkınabileceği düşüncesinin bir gereğidir. Yurtta sulh, cihanda sulh, insanlığın en büyük ihtiyaçlarından birisi olan barış nizamını bütün dünyaya getirebilecek bir ilkedir. Bu noktada bütün insanlığın özlemini gerçekleştirmeyi amaçlar. Bilimsellik ve akılcılık. Bilimsellik, devlet ve toplum hayatında bilime yer vermek ve bilimi değerlendirmek demektir. Bilimsellik, olaylara bilimsel gözle bakmayı, gerçeği bilimsel gözle araştırmayı, hurafelere, dogmalara, peşin yargılara sapmadan aklı hakim kılmayı gerekli kılar.
Akılcılık, rasyonalizmse insanın aklıyla gerçekleri anlama yeteneğine denir. Akılcılık bir felsefi akım olarak Türk İnkılabı'nın felsefi tabanını teşkil eden unsurlardan biridir. Bilimsellikle bir arada olması, bilim ve tekniğin hızla gerçekleşmesini sağlar. Bu akıma göre akıl her şeyin üstünde ve her şeye hakimdir. Atatürk, her zaman aklın rehberinin de bilgi ve bilim olduğunu savunarak, devlet hayatında bilim ve bilimsel doğruların hiçbir şekilde göz ardı edilmemesi gerektiği üzerinde durmuştur. Bu noktadan hareketle her zaman Türk milletinin de bunu göz ardı etmemesi gerektiğini düşünmüş ve bu sebeple bilimsellik ve akılcılık ilkesini Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin prensiplerinden birisi olarak ortaya koymuştur. Türk milletinin yürümekte olduğu gelişme ve medeniyet yolunda elinde ve kafasında tuttuğu meşale müsbet ilimdir diyerek devlet ve millet hayatında bilimin önemini belirtmiştir. Çağdaşlaşma ve batılılaşma. Çağdaşlaşma her konuda çağın şartlarına göre donanımı ve medeni anlamda çağı yakalamayı ifade eder. Batılılaşma ise bazı ilim adamları tarafından çağdaşlaşmayla aynı anlamda kullanılmakla beraber maddi ve manevi yönden çağın şartlarına uygun olarak insanca yaşamayı ifade eder. Türkiye'de gerçek anlamda batılılaşma ya da modernleşme Atatürk zamanında olmuştur. Çağdaşlaşma ve batılılaşma, taassuptan uzak ve her zaman yeni gelişmelere, bilim ve teknolojiye açık olmayı ifade eder. Bu anlamda Türk milletini en ileri seviyeye ulaştırmak hedefinden hareketle inkılapçılık ilkesini tamamlar. İnsan ve insanlık sevgisi. İnsan, devlet, millet ve diğer bütün değerlerin temelini oluşturur. İnsanın düşünülmediği bir sistemde hiçbir şeyin kıymeti yoktur. Bu sebeple Türk inkılabının en büyük özelliklerinden birisi de insana, insanlık sevgisine verdiği değerde görülür. Atatürk, biz kimsenin düşmanı değiliz, yalnız insanlığın düşmanı olanların düşmanıyız sözüyle bunu açıkça ortaya koymuştur. Atatürkçülük nedir? Kemalizm deyimi, Atatürk'ün ölümüne kadar Atatürkçülük kavramı yerine kullanılmıştır. Aslında aynı anlamda kullanılan kavramlar olmasına rağmen Atatürkçülük kelimesi Türkçe kurallara daha uygun olduğu için günümüzde daha fazla kullanılmaktadır. Atatürkçülük, akla, mantığa, gerçeğe ve bilime dayanan fikirlerden doğmuştur.
Bu çerçevede Atatürkçü düşünce sistemini şu şekilde tanımlayabiliriz. Türk milletinin bugün ve gelecekte tam bağımsızlığa, huzur ve refaha sahip olması, devletin millet egemenliği esasına dayandırılması, aklın ve ilmin rehberliğinde Türk kültürünün çağdaş uygarlık düzeyi üzerine çıkarılması amacıyla temel esasları yine Atatürk tarafından belirtilen devlet hayatına, fikir hayatına ve ekonomik hayata, toplumun temel kurumlarına ilişkin gerçekçi fikirlere ve ilkelere Atatürkçülük denir. Atatürkçü düşünce sistemi milli bir düşünce sistemi olduğu için Atatürkçülüğü yabancı siyasi akımlar ve ideolojilerle açıklama imkanı yoktur. Atatürkçü düşünce sisteminin temel nitelikleri ise şunlardır. Vatan ve millet sevgisi, tam bağımsızlık, hakimiyetin millete ait oluşu, milli tarih ve milli dil, akılcılık ve bilimsellik, Türk milletine inanmak ve güvenmek, milli birlik ve beraberlik anlayışı, ordunun, okulun ve dinin politika dışı kalması.